Büyük Plan kanalından selamlar. Filistin Devlet Başkanlığı Özel Temsilcisi ve eski Başbakanı Muhammed Iştiye, Türkiye'nin bölgedeki benzersiz diplomatik gücüne dikkat çekerek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ateşkes anlaşmasına somut katkı sağladı ifadesinde bulundu. Filistin Devlet Başkanlığı Özel Temsilcisi ve eski Başbakanı Muhammed Iştiye, Türkiye'nin, Filistin, Amerika Birleşik Devletleri ve bölgedeki ülkelerle benzersiz ilişkileri nedeniyle eşsiz bir aktör olduğunu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da Gazze'deki ateşkes anlaşmasına gerçek bir katma değer sağladığını belirtti. İştiye, çeşitli temaslar için bulunduğu İsviçre'de Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Gazze'deki ateşkes ve Şarm El Şeyh Barış Zirvesi niyet beyanının doğru yönde atılmış çok önemli bir adım olduğunu vurguladı. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas ve Cumhurbaşkanı Erdoğan dahil uluslararası liderlerin bir araya geldiğini görmekten memnuniyet duyduğunu söyleyen Iştiye, şöyle konuştu: "Orada bulunan uluslararası liderler bu anlaşmaya garantör oldu çünkü gerçekten kimse İsraillilere güvenmiyor. Bu yüzden uluslararası garantörlere ihtiyacımız vardı ve garantiler sağlandı. Umarım İsrail ordusunun Gazze şeridinden tamamen çekilmesi de dahil anlaşma tam olarak uygulanır." Toplantının önemine işaret eden Iştiye, Şarm El Şeyh'te bulunan aynı aktörlerin, Filistin topraklarındaki işgali sona erdirmenin yanı sıra Kudüs ve Batı Şeria ile ilgili konuları ele almak için bir araya gelmesini umut ettiklerini belirtti. İştiye, Türkiye, Filistin, Amerika Birleşik Devletleri ve bölgedeki ülkelerle benzersiz ilişkileri nedeniyle çok eşsiz bir aktör oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın toplantıya ve anlaşmaya gerçek bir katma değer sağladığını düşünüyorum dedi.